Merhaba arkadaşlar. 25 dakika önce video attım. Şimdi de atıyorum. 10 aboneye ulaşmam lazım. O 10 abone, son bir abone, son bir. Lütfen atın, lütfen. Beni izleyenler atsın, ne olursun. Ne olur. Atsın. Söz size yakında kart videosu çekeceğim. Şu an babam orada bakıyor bana. <laughs> Karşımda oturuyor şu an. Neyse. Konuşacak bir şey yok. Yakında film geliyor. Biz arkadaşlarla konuştuk. Babama da söyledim. Baba ses ver.
Evet, doğru söylüyorsun.
Duydunuz herhalde. İşte kısaltıyorum biraz. Ondan sonra işte film çekeceğiz. O kadar yani. Yakında da kart videosu geliyor. Şşş. Sizin için vallahi parayı kıyıyorsa. Neyse. Görüşürüz.